Ee, İngiltere'de vergi dairesi H M R C zenginlerin vergi borçlarını bulmakta zorlanıyormuş. Çünkü loophole'lar çok fazla, ıvır zıvırlar şeklinde. Bunun için yaklaşık beş bin kişi daha employ yapmışlar. Ve bunun sonucunda geçen sene iki nokta iki milyar poundluk gelir beklerlerken bu beş bin kişinin güzel çalışmaları sayesinde İngiltere beş nokta iki milyar pound para toplayabilmiş. Zenginler gidiyor diyorlar ya. Şimdi bazen bir şeylere bakmak gerekiyor değişik bir şekilde. Bu H M R C'nin kendi web sayfasında var olan bir bilgi. Diyor ki iki bin on dokuz yılında, iki bin on dokuz yılına kadar yaklaşık olarak offshore hesaplar dediğimiz, yani görünmeyen, var olmayan, e, kime ait olduğu anlaşılmayan, e, yerlerde, vergi cennetleri dediğimiz bölge ülkelerde İngilizlerin, İngiliz şirketlerinin ve İngiliz şahıslarının yaklaşık bir milyar tane hesap açtığını tahmin ediyorlar. <laughs> İngiltere'nin nüfusu kaçtı? seksen milyon diyelim. Ya bir milyar tane nasıl hesap açarlar abi? Bir de bu offshore, yani kimin nerede nasıl açtığı, kime ait olduğu belli olmayan hesaplar varmış ve bu bunların pardon adetlerinin de bir milyar adet olduğu söyleniyor. Bunu da H M R C biz biliyoruz ama bunların kime ait olduğunu bilmiyoruz diyorlar. Bu arada İngiltere'ye yatırım yapmak için Amerika'nın ya da dünyanın birçok yerinden insanlar geliyor. Ev almak için. Daha fazla ev alabilmek için geliyorlar. Ve bu arada İngilizler bu ülkeyi terk ediyorlar. Mış. Evet. Zenginler vergilerini kaçırıyorlar. Bunları engelleyebilmek için küçük esnafa H M R C biraz daha yükleniyor. Doğal olarak. Ama bir şey unutmayın. Paranız varsa, para kazanıyorsanız her şey mübahtır bu ülkede. Yok, yanlış bir cümle. Paranız varsa bu ülkede demokrasi her zaman sizin için işler, güzel işler. Bunu unutmayın. O yüzden para kazanabilmek, para harcamadan para kazanabilmek bu ülkede gerçekten çok önemli. Yanlış mıyım? Gene muhteşemsiniz ya. Çok konuştum diyecek bazıları gene. Çat çat. Hadi görüşürüz. İyi bakın kendinize.